Mükemmel, mükemmel. İki saat sonra. Ay, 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 ay. Bana para ver, bana para ver. Barcelona, Barcelona, Barcelona ne oldu? Barcelona. Barcelona, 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 Barcelona. Ay sen bir yürürken ben bir aşağı düş. Ay sen bir gülme tut beni. Ay sen, ben. Kızım sen mi, ben mi? Allah tuttuğunuz altın etsin. Allah çok besin. Rabbim hepinize olmayanları aha zabıta geliyor. Ulan Burak yalanın baksın. Yalancı. Sıfır lan. Kapına köleyim desen. Kanka üç ne? 3 3. Oğlum 3 lan 3. Üç. Oğlum 3. Üç. soru. Hay. Anın amın. Şundan herkes emin olsun. Alnımız ak, başımız silk. Lan sizin yüzünüzden yanlış söyledim. Sana hiç ne farkında? <laughs> ha? Bana çay koy çay. Nokta nokta olmak da demiş Amcık Neyse uçtu gitti. Amcık diye tahmin mi olur? Olmaz böyle şey. Yok sarı yağmı. Tam mutlu oldum derken. Geldi siktim beni amı. Birader evde son sözü erkek adam söyler. Evde. Tamam bir tanem. Tamam karıcığım. Olur hayatım. Biraz kolay bir soru. Kana kırmızı rengini veren madde. Fişine fişine sürüyor. Abi mantığını sıkıyorum bir zaten. <laughs> Kaptan pilotunuz Zayku Termas. Yolculuğumuz yaklaşık 4 saat sürecek. Ah. Kadınlar. Ay şekerim vallahi rahatladım. Erkekler. <laughs> Fethi abi gözünü sıktın. Erkekler. <gülüyor> Kadınlar. <gülüyor> o kız buraya gelecek lan. Hop bir, iki, üç. Lululululul. <laughs> Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Ben nasıl kekledim Sen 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 Amına koyup alev alacaksın yavaş. Bu amına kodumun keçileri... <laughs> Cinayeti işleyen AD ve SB, görgü tanığı CL ve MT'ye, bu nasıl haber kimse belli değil AMK. Hocam not alıyorum tekrar söyler misiniz? <laughs> Ananın amı be sikerim böyle bir dinle. Bir tanem, bir dur. Güzelim. Hadi. Ya. ya Oğlum. <laughs> Çorum Hayvanseverler Derneği'nin açılışına hoş geldiniz. Tamam, başı gıbleye gelecek. Bismillahirrahmanirrahim. Kalemin var mı oğlum? Aç mısın? Camların pek kirli. Tüpün mü bitti? Al oğlum al. Al vallahi. Kız varken bu filme bayılıyorum. Kız yokken. Ve en önemlisi göz koruyaları ananı ki Ulan kulağıma ne yapıyorsun amına kudum. Müşterinin yanında. Ahmet Bey masa 3. Müşteri yokken. Ahmet yarram hesabını yaptın lan. Kızlar sizinle neden öpüşmüyor? Dişlerim yüzünden. Çözün Colgate. <laughs> Tipini sikiyor. Kameramıza saldırdı. Udalı. Kocan eniştemi sikmedi mi? Evet arkadaşlar bugün çekiyoruz. Bugün tekrardan. Borsalı borsalı borsalı. Neyse tekrardan. O da, o da, o da. Aykut 15 Öfff Ahmet 95 Ya 5 puan nereden kırdınız? Niye yüz değil ya? Türk seni sikereme amına kodum. Good morning class Good morning teacher How are you today? Fine thanks and to you? Fine Yasin tahtayı siliver oğlum be Bana para ver bana para ver Veremem Verirsem şerefsizim veremem Yeni yılasını siz de girecek misiniz? Elimize geldiği kadar girmeye çalışacağız Aman akıyım deniz mi bu? Boy ver derin değilse biz de girelim Kim geliyor tahtaya? Aykut. Anın amı. Beni bir iki cümleyle anlatır mısın? Tek kelimeyle anlatsam. Tabi. O benim hayatım. Matematik var. hocanı sikiyim. Ali Bey nasıl birisiniz? Şeffaf bir adam neyse. Şeffaf derken? Bağazandaki bok bile görünür. <laughs> ne oldu? Tarkan dansı figürleri. Daşşama vurdular. <laughs> Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir. Türkiye'de. Amına kurban hadi yaşa hadi göt. Bir devrimci vardı. ကွဲရရချဲရခရရလတ်စနမ